Merhaba arkadaşlar, bugün bir sihirbazlık gösterisi var. Yanımdaki çubuğu görüyorsunuz. Ama bu normal bir çubuk değil. Ve ayrıca burası gerçek dünyada değil, film burası. Burası Harry Potter dünyası ve başlıyoruz. Var! Arkadaşlar yani bu seferlik
Sözünü söylemedin.
<laughs>
<laughs> Sözünü söylesene. Belki o yüzden olmuyordur.
Tamam, kusura bakma. <laughs> Arkadaşlar şu an
<laughs> Burası gerçek dünya değil.
<laughs>
Belki de o yüzden olmuyordur.
Dur bir dakika. Bir tane ayağı yaptım. O kusura bakma.
Tebrikler.